Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört seviye Shelly'ye devam ediyoruz. Birazcık kupa kastım. Bir öncekinde yüz yirmi yedi, yüz elli sekiz oldu. Az önce bir tane kayıt açtım, kapanmış. O yüzden şimdi yenisini çekiyoruz. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. üç like ve üstü gelirse part üçü gelecek. dört like gelirse P U B G de gelecek. Oyun Craft serisine. Guati Panda.
Kung Fu Panda.
Hayır ya, lazer çok kötü. Aa, artık normal adamlar geliyor. Arkadaşlar bu arada isterseniz Selen'in seviyesini, seviyesini yükseltebiliriz. Çünkü gerçekten çok güçlü, güçsüzüm.
Olur.
Hiçbir şey yapamıyorum bizim takıma karşı. Baksana arkadaşlar, tek yiyorum tek. Ya bence yükseltmeliyiz. Benim kararım bu.
Sırada Y.
Ama size bırakıyorum.
O sırada Y B C Dynamite'ı bin kupa yapar bir seviyede. Yaptı bu arada.
Tamam. Seni Anpano. Seni Anpano attı. İlk seni Anpalo. Adamın ismi çok garip. Oha, tek yiyorum.
Oğlum biraz çok güzel hayır. Ya şey. Ne yapıyor bizim abi?
Ya bir de ölmüş Mortis'e. Ben arka plan oyuncusuyum. Hayır İlyas.
Dur gelsin.
Gelsinler, evet. Helal.
Aa, aa.
Hayır. otuz iki canı vardı. Aga be. Atıyorduk. Durumlar bir bir.
Arkadaşlar biz bir iki yüz kupa yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar.
Kazandığımızı çekeceğiz.
Ama bu maçı görün bir. Nasıl oynadığımızı. Ay geliyor, adam geliyor. Öldü.
Aa adam öldü.
Benim sabahtan beri ultim var, basmıyorum.
Bu maç heyecanlı.
Oğlum Mortis duvarla aşk yaşadı az önce. <laughs> Öldüm ya. Kötü oldu.
Hoppala aldım.
Bizim şey gitti. Büyük ihtimalle. Az gitmemiş. Sen git.
Ben gittim.
Ne kadar İlyas.
Niga şeyi sen mi koydun? Sprey.
Hayır, ben şey koydum. Eee
Oğlum sen koymuştun işte.
Sigma'yı ben koydum.
Oğlum öyle desene.
Unuttum bir an adını. Bak Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Oğlum çok saçma sanki ya.
Evet. Telif yiyeceğiz şimdi.
Ya oğlum. Ha ulti boşa. Al bak bebe.
Vallahi ben özür dilerim.
Abicim e, Modric pası veriyorum.
Özür dilerim.
Ay.
Benim hatam.
Ne?
Benim hatam.
Tamam arkadaşlar, biz hemen iki yüz kupa yapıp geliyoruz. iki yüz iki yüz elli.
Ya benim hatam.
Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olamaz. Bizim takımdaki adam çok kötü oynadığından dolayı yenildik ya.
Abi ben
Arkadaşlar bu sefer galibiyet aldık. Çok güzel. yüz altmış dört olduk. Devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olamaz. Yenildim ya. Böyle bir şanssızlık olamaz. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Saat gecenin yirmi üçü. Yani çok yorgunum. Çekemeyeceğim videoyu. O yüzden bu videodan bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.